Herkese merhaba arkadaşlar, ben Life Pirate. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt başlattım yine videoyu. Bu bölümde e, şimdi bununla konuşacağız. Böyle daha aksiyon, action falan olacak bu bölümde muhtemelen. Tamam, başlayalım o zaman. Huya. Sığır. Tamam. Tamam, geçiyorum. Hmm, yorumlara bakmadım tabii, daha videoyu yüklemedim bile. E, respawn route ne güzel. Şimdi yukarıya doğru mu gideceğiz? Ha, bu arada şu kapı level iki olmadan açılıyordu. Öyle bir şey biliyorum. Arkadaşımdan duymuştum. Şimdi Underground Hipster. Burası dungeon mı? P V P falan mı? Gezmedim daha burayı yani. Onu söyleyeyim. Şimdi gezelim. Burası dungeonlar. Burası, biz buraya geleceğiz. Hmm. Burası Player Cities. O burası ilgimi çeker benim. Tamam. Her neyse oraya sonra geçeceğiz. Bu neymiş? Pocket Universe. Telepet. Tamam. The Wild Pet. Tamam. Burası böyle Pocket Universe. Burası da Vahşi Doğa. Anladığım kadarıyla. Yalnız şu koşu şimdi bize ne lazımdı? Underground Hipster Dungeon. Evet. Ee, Underground Hipsters. Tamam. İndik. Ama bomboş. Ya birileri olur diye düşünmüştüm açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi hipsterlarımız burada. Aha. Hipsterlar vahşi. Şimdi canı... Oha, öldük mü? Canım nerede bilmiyorum. Keşke bilsem. Sen mi öldürürsün beni? Adi yaratık. Gene öldürdü lan. Ne? Şimdi. Heh. Oha, yandık. Hipsterlar bayağı şeymiş ya. Bayağı böyle şey bir şeymiş bunlar. Çok güzel bir şey bu şey. Aha. Orada başka bir şey daha var. Ama ben... Aha. Selam dostum. Ben videodayım. Bana yardımcı olacaksın bundan sonra. Aferin cici köpek. Aha. Nine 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 nine. Umarım bu bölüm daha iyi geçer. Sizin, siz de daha çok eğlenirsiniz. Diğer bölüm sıkıcıydı biraz yani. Hastayım dediğim gibi, ne olduğunu söylemek istemiyorum.
Du, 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 du. Aha, en zorluları yalnız bence şu hipsterlar. Şu kediye falan tek atabiliyorum. Bu arada şu an mouse hiç oynatmıyorum. Sadece tuşlara odaklanıyorum. Ee, şunu alalım. Gel sen de gel. Gel gene gel. Neyse. Oo, daha yirmi iki tane hipster öldüreceğiz. Tamam o zaman. Hipsterların çok olduğu yerlere dalalım. Oha, direkt öldük. Hareket etsene, bana yardımcı olacaktın. Yardım edecektin. Bana yardımcı olacaktın yalnız. Ne güzel konuşuyorum ya. Of, Türkçem mükemmel abi ya. Hayran kalıyor herkes Türkçem. Gelin lan, siz mi öldürürsünüz beni? Oha, öldürdüler direkt. Da, oha oha oha. Yine o öldürdü. Lanet olsun. Gel. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım. Görmüyor musun beni? Kör. Aha, geldi. Ha, hareket etti sonunda. Gel. Gel gel sarışınım gel. Değil mi? Bence de. Oo abi, killere gel. Şimdi şöyle bir şey görmüştüm sanki. Shop'a gelelim bir. Heh. Weapons. Ya yüz gold hepsi de ya. Benim gold'um seksen iki mi? Aa, şurada biraz, bir dakika. Şurada bir yazı gördüm. Shop. Aha, aha platmiş. Pet anladım ha. Tam kaparken gördüm yazıyı. Ee, aha arkadan geliyor. Hadi. Adam pro ya. on altı tane kalmış. Yalnız illa hipster olması kötü bir şey bence. Şu an neredeyim farkında değilim. Oyun ilginç ya. Güzel, hoş. Eğlenebileceğiniz bir oyun, kesinlikle tavsiye ederim. Zaten oynaması da beleş. Şimdi zırh için yeterince şeyimiz var mı? Yok. yüz gold olmalı bir tane zırh için ama ben ilk kılıç alacağım o yüzden. Oo, ne güzel öldürdüm ya. Öyle kolaysa daha iyi.
Gel bakayım, gel gel gel. Gel. Aha vallahi öyle oluyor. Gel gel sarışınım, gel gel sana. Aha, öldürdü. Aa, doksan altı. Bu arada gold tahmin ediyorum şu an kaç tane. Bir dakika, şimdi gösteremem. Ölünce gösteririm şimdi. Heh. Şurada yüz iki yazıyor şu an. Oradan G yazıyor ya, bir de oradan olduğunu düşünüyorum. Bir dakika, şu tuşlara alışayım çabuk. Traps, tuzaklar varmış. Dungeon stuff. Races. Ne güzel. Ne oluyor acaba? Oha. Potato'ya dönüş. Alayım mı? Ya alırım birazdan da. Şöyle. Evet. Open deyip şunu alıyorum. Aa, vallahi aldık. Ee, şimdi inventory'den şunu seçiyoruz. Bunu sell falan var mı? O mavi kılıç. Hoş. Oha, tek attı. Gel bakayım. Neredeyse tek atıyor. Ne geliyorsun artist? sekiz tane hipsterımız kalmış öldürmelik. Çok güzel. İyi oldu bu silah. Yeni silahımız. Hmm, yalnız daha hala birinci görevdeyiz. O yüzden biraz sıkıntı olacak şimdi. Yani uzun sürebilir bölüm. Aha. Üç tane kalmış hipsterimiz. Ee, işte öyle. Bir dakika arkadaşlar.
Kulaklığımı aldım. Ee, geldim geriye. Nerede kalmıştık? İki tane hipster kalmış öldürülecek. Abi bu kılıcı sevdim, çok iyiymiş. Direkt tek atıyoruz. Şurada bir şey merak ediyorum ya. Geç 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 geç. Şu ne? Aha geldiler geldiler geldiler. El açılmıyor mu? Açılmıyormuş. Tamam o zaman direkt geri dönelim. Respawn route. İyi çıkardım falan. on dört tane gold verdi. üç bin X P. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapacağız? O gene mi ya? Reward block hidden inside ne demek oluyor? Şimdi öğreniriz. Gene aynı yere gideceğiz de. Bu mu? Aa, bir şey fark ettim az önce. Şu ejderha ile işimiz bitmemiş. Onu da bir ara yaparız. Şimdi en sonlarda bir yerlere gideceğiz herhalde. Adamlar noob kaldı benim karşımda. Ne kadar adi yaratıklar bunlar ya. Hey Allah'ım yarabbim. Şöyle adamlar da güçlü olsa, öyle arkadaşlık kursak falan, birlikte oynasak ne güzel olacak. Burada da böyle hızlı koşma falan olsaydı keşke. Telepat mi ne varmış en sonlara doğru. Şuradan geçiş olduğunu yeni fark ettik bu arada. Yani ben yeni fark ettim. Çekil hipster. Çekil. Çekilin, çekilin yolumdan. Çekilin, yol açın, yol açın abinize. Abinize yol açacaksınız bundan sonra. Çekil, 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 işim yok bizim. Ya hadi be, son anda. Bir dakika. Tüh.
Dal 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 gargaramel gargaramel. Gargamel miydi o? O tarz bir şeydi son hatırladığıma göre filmi çıkmıştı değil mi Şirinlerin? Yani öyle hatırlıyorum. Hı. Vallahi geçiş yerlerini falan hiç... Ah be, tuzağa bastım. Yol açın, yol açın abinize, abinize yol açın. Life Pirate'a, yaşam korsanınıza yol açın. Çok önemli bir şahısa yol açın. Lol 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 lol. Aşamayacağım sizinle. Aa, başardık. Vallahi başardık be. Yalnız ben konuşuyor muydum? Şu an kendimden geçtim de. Pardon. E, unuttum vallahi videoda olduğumu ya, kusura bakmayın. Hastayım falan, kendimde değilim. Of yeter ya. Ne hipstermış arkadaş. Bir dakika şimdi. Ben bunu değil de ilk başta hala şunu yapacağım. yüz tane blok. Tamam. Inventory'yi açalım. Elimde otuz yedi artı beş kaç oluyor? kırk iki. kırk iki. O yüz on altı gold'umuz varmış bu arada. Çok iyi. Ama şimdi daha zırh almayacağım. Şuradan böyle muhtemelen yeterince olmuştur. Bakalım inventory'e. Evet. Gidelim yerimize. Inventory'yi açıp bunu seçiyoruz. Inventory'yi kapatıyoruz.
Şöyle güzelce bloklarımızı yerleştirelim. Tamam, herhalde işte o kadar çok koyduk. Şimdi toplayalım. Oo, toplamak da beş saat. Bu gidişle sabaha kadar herhalde. Hadi azıcık daha hızlı olsun. Bir dakika. Heh. Ne? Dalga mı geçiyor şimdi bizimle bu? Ye Hı? Ne? Oha. Hmm. yüz tane blok koymadık mı yani şimdi? Of, lanet girsin. Ya ne kılıcı ya. Music player ne güzel. Ay. Artık herhalde olmuştur. Bir dakika dönelim bir. Böyle dönelim. Hı, olmuş. Evet olmuş. Level üç olduk oley. Tamam, bunu tamamen bitirmişiz artık. Dönelim yalnız şu blokları toplayalım. Oo, iyi dizmişiz <laughs> yalnız blokları. Onu fark ettim. Bu arada e, Super Meat Boy çekeceğim. E, sonra Attack of the B-Team gelecek tabi. Yani ben ne çekeceğimi bulamadım. Ata bir sürü oyun bulmuş. Ee, ama yani işte. Yani bana oyun önerin. İşte abone olmuşsunuz, videoları izliyorsunuz. Bari yorum atın, oyun önerin yani.
Nasıl izlediğinizi anlamış olalım biz de, gerçekten izleyip izlemediğinizi. Tamam, bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.